Herkese merhaba. Bugün yeni bir eğitim serisine başlıyoruz. Panasonic RTEX servoların kontrolü. RTEX nedir? Nasıl kontrol edilir? Komutları nelerdir? Bunlardan bahsedeceğiz. Örnek programlar yapacağız ilerleyen bölümlerde. Yani biraz uzun bir seri olabilir. Bugün bir giriş yapacağız sadece. Genel hatlardan bahsedeceğiz. Daha sonraki bölümlerde de bir demo set üzerinden programlamayı yapacağız. İşte komutlar nedir, nasıl kullanılır onlardan bahsedeceğiz. Herkese iyi seyirler diliyorum. Şimdi ilk olarak RTEX nedir? Ondan bahsedelim. RTEX, Real Time Express ifadesinin kısaltılmış hali. Panasonic firması tarafından servo sistemleri kontrol etmek için geliştirilmiş bir haberleşme protokolü. Yani biz burada haberleşmeyle aslında servomuzu sürüyoruz. Herhangi bir P I C E bağlantısı yok. yüz megabitlik bir haberleşme hızına sahip. Arayüz olarak Ethernet'i, Ethernet portunu kullanıyor. R J kırk beş soket dediğimiz. Ee, piyasada da rahatlıkla bulabileceğiniz kablolar bunlar. Cat beş, Cat altı, Cat yedi kablolar. Hepsiyle haberleşebilirsiniz. Yani burada önemli ufak bir nokta. Panasonic Cat beş E S T P olan kabloyu öneriyor en iyi haberleşme için. Ama diğerleri de e, haberleşir. Bir sıkıntı olmaz. Genel yapı şu şekilde. RTEX hattında mutlaka bir tane kontrolcü olması gerekiyor. Master kontrolcü olması gerekiyor. Yani bu Panasonic tarafında P L C'nin kendi üzerinde de olan modeller var. E, P L C'nin yanına RTEX ek modülü takılan modeller de var. E, ama mutlaka bir tane RTEX kontrolcü olması gerekiyor. E, ilerleyen bölümlerde göreceğiz. Panasonic'in partner firmalarında, partner firmalarında da çalıştığı firmalarda da e, farklı markalarda da yani kontrolcüler var. E, biz eğitimlerimizde e, ek modül olarak Panasonic P L C'nin yanına ek modül olarak takılan bir modelden bahse-, e, bahsedeceğiz. Eğitimlerimizi o şekilde yapacağız. Kontrolcüye master dedik. E, burada da kontrolcünün dışında kalan bütün cihazlar, ki biz servoyu kullanacağız, slave cihaz olarak geçer. E, slave cihazlarda da yani maksimum otuz iki tane e, servo bağlayabiliriz bir hatta. Tabii kontrolcü tarafı destekliyorsa bunu. E, mesela bizim kullanacağımız F P sıfır H P L C'de e, maksimum on altı tane servo ekleyebiliyoruz. E, ama kontrolcü tarafı destekliyorsa otuz iki tane servoya kadar da bağlayabilirsiniz hatta. Panasonic dedik Cat beş E S T P kabloyu öneriyor dedik. Ama e, diğer kablolarda Cat altı, Cat yedi onları da kullanabilirsiniz. Maksimum haberleşme hattı uzunluğu yüz metre olmak zorunda ki bu Ethernet'in genel bir yapısı zaten. Ethernet hattı maksimum yüz metrede verimli haberleşir.
Şimdi haberleşme yapısında burada iki tane örnek verilmiş aslında, bir karşılaştırma gibi. Tek hat üzerinden ve çift hat üzerinden e, haberleşme şekli. E, RTEX çift kablo kullanır. Yani veri gönderme ve veriyi alma olarak iki ayrı kablo kullanır, hat kullanır. E, ama EtherCAT gibi hatlar tek hat üzerinden veriyi de e, göndermeyi de almayı da aynı hat üzerinden yapar. Şimdi burada dört tane, iki sistemde de dört tane slave olduğunu, yani dört tane servo olduğunu e, baz almışlar ve tek hat olan taraf bir cycle'ını sekiz adımda tamamlarken RTEX gibi e, çift hat olan taraf bir cycle'ını beş adımda tamamlıyor. Burada aslında haberleşmenin verimliliğinden bahsediyor. Onu göstermeye çalışıyor bize. Ee, az önce de bahsetmiştik partner firmalar diye. Burada birçok firma var. Ee, bizim de mesela satışını yaptığımız Trio Motion Controller, bir kontrolcü. E, RTEX modelleri var. E, RTEX modelleri e, alıp direkt yanına Panasonic servoları takıp e, servolarınızı sürebilirsiniz. E, bu şu an eğitimde kullanacağımız bizim en son serimiz, şu anki en son serimiz A altı serisi. E, ne var bunda? Mesela haberleşme periyodu minimum sıfır nokta sıfır altı yüz yirmi beş milisaniye e, aslında bu minimum olarak. Ama genel olarak e, söyleyecek olursak hangi e, periyotları destekliyor? E, iki milisaniye, bir milisaniye, sıfır nokta beş milisaniye, sıfır yirmi beş, sıfır yüz yirmi beş milisaniye e, ve en sonunda sıfır nokta sıfır altı yüz yirmi beş milisaniyeyi destekliyor. Tabi burada eksen sayıları da önemli. Mesela örnek vermek gerekirse sekiz eksene kadar sıfır nokta sıfır altı yüz yirmi beş milisaniyeyi destekleyebilir ama sekiz eksenden fazla kullanacaksanız o zaman bu periyot kısa kalır. O yüzden sıfır, en, en az veya minimum sıfır nokta yüz yirmi beş milisaniyeyi kullanmanız gerekebilir. Haberleşme hızına yüz megabit demiştik. Tepki süresi üç nokta iki kilohertz. E, tepki süresinden kasıt burada sizin gönderdiğiniz komuta servonun vereceği cevap, tepki zamanı. Ee, mesela bir önceki serimiz A beş serisi, onda e, iki kilohertz'di bu. E, A altı serisinde üç nokta iki kilohertz. Burada tabii hani bir bilgisayarın işlemcisi gibi düşünebilirsiniz bunu. Servonun size verdiği tepki. E, ne kadar hızlı olursa komutunuz da o kadar çabuk işlenir. E, sonsuz dönen absolute encoder. Buradan kasıt e, A altı serisinde ki encoderimiz e, absolute encoder'dir ve ister incremental modda kullanırsınız, ister absolute modda kullanırsınız. Absolute kullanacağınız zaman e, sadece encoder kablosunu pilli kablo almanız lazım. E, onun haricinde e, yirmi üç bit bir enkodere sahip. Çözünürlüğü yirmi üç bittir.
E, yüksek performans ve düşük maliyet. Buradaki e, e, maliyetin düşüklüğü biraz da şöyle. E, kablolama masrafı bir kere yok veya zaman kaybı yok kablolamayla alakalı. İkincisi e, daha sonrasında, yani işi bitirdikten sonra ileriki bir tarihte bir revizyon, bir servo eklemek veya çıkarmak gerektiğinde rahatlıkla e, servo eklentisi, e, eğer kontrolcünüzde eksen sayısı olarak yer varsa rahatlıkla e, servo ek-, ekleyip çıkartabilirsiniz hattınıza. Şimdi sürücü model isimlendirmesi, burada bizim aslında sürücümüzün model numarası bu, modeli. E, M harfiyle başlar genelde, motor fabrikasından çıktığını belli etmek için. E, motorla ilgili her şey M harfiyle başlar. E, İkinci karakterimiz A harfi sürücünün kasasını belli ediyor ki bu kilovata göre değişiyor zaten. A harfinden A'dan başlıyor, H harfine kadar toplam sekiz farklı kasa var. E, buradaki D harfi, D harfimiz drive olduğunu, sürücü olduğunu ifade ediyor. L harfimiz A altı ailesine ait, A altı serisi olduğunu belli ediyor. Ee, N harfi sürücüde safety torque özelliği var mı yok mu onu belli ediyor. Beşinci karakter. E, altıncı karakter sürücünün akım bilgisini veriyor bize. Yani bir, iki, üç diye hangi akımlara, işte on amper, yirmi amper, otuz amper gibi hangi akımlara karşılık geldiğini ifade ediyor. Ee, buradaki beş ifadesi sürücü beslemesini bahsediyor. Sürücü beslemesinden bahsediyor burada. beş olduğu zaman bir faz veya üç faz iki yüz voltluk, e, beslemeyle kullanılabilir. Ee, en sondaki karakterlerden N harfi sürücünün RTEX olduğunu, RTEX arayüze sahip olduğunu ifade ediyor. Burada mesela S olsaydı, Samsung'un S'si, e, analog ve pulse'lı model olacaktı. E, Bursa olduğu zaman, B olduğu zaman da Ethercat'li model olmuş oluyor. E, N harfi de RTEX'e karşılık geliyor. E, en sondaki E harfimiz bizim sürücümüzün fonksiyonu ile alakalı aslında. E standart, F multifonksiyonel. E, mesela standart seride neler yokmuş? Safety torque girişi yok. E, full close dediğimiz kapalı çevrim, harici enkoder bağlayıp kapalı çevrim şeklinde çalıştırabileceğimiz, e, bir soketimiz, girişimiz yok. O mod yok. E, harici bir cetvel bağlayıp bir skala yapabileceğimiz, harici cetvele göre çalıştırabileceğimiz bir girişimiz yine yok ki aynı giriş oluyor bu enkoderle. E, multifonksiyon kısmında da bu az önce yok dediklerimizin hepsi bu şeyde mevcut olmuş oluyor multifonksiyonda. E, sürücünün genel görünümü. Burada bir seven segment, e, display var. E, ekranımız var, iki digit. E, burada bir rotary switchlerimiz var, iki tane. E, buradan biz neye ayarlıyoruz? Sürücünün nodunu, aslında slave numarasını ayarlıyoruz. Mesela eksen de diyebiliriz aslında. bir yaparsak birinci eksen, iki yaparsak ikinci eksen işte şeklinde, e, otuz iki tane ekseni ayarlıyoruz. E, Ki bu e, kablo bağlantısını da bu ayarladığımız sıraya göre yapıyoruz. O kablo bağlantısından da bahsedeceğim. Yani diğer eğitimin, bundan sonraki eğitimin ilk bu demo seti tanıtırken de e, kablo bağlantısından bahsedeceğim nasıl olduğundan. Burada sürücünün beslemesi. Beslemesinde e, dedik ki monofaz veya trifaz, yani tek faz veya üç faz iki yüz volt beslemeyle çalıştırabilirsiniz. E, üç fazla besleyeceğiniz zaman L bir, L iki, L üçe direkt fazları bağlıyorsunuz. Ama monofaz besleyeceğiniz zaman nasıl bağ-, yapıyorsunuz? E, L bir ve L üçü kullanıyorsunuz. L ikiyi kullanmıyorsunuz. Faz ve nötr veriyorsunuz. Bu şekilde L iki kullanılmıyor monofazda. Ee, burada kontrol kartının bu ana beslemeydi burası. Bir de kontrol kartı beslemesi var. Kontrol kartı beslemesinde de yine iki yüz volt besleme veriyoruz. Buraya ama monofaz L bir ve, e, faz ve nötr veriyoruz sadece. üç fazla olsa, monofaz da olsa L bir ve L üçten L biri getir, L birden bir köprü alıp L bir C'ye, L üçten köprü alıp da L iki C'ye bağlantımızı sağlıyoruz. Bu da bizim kontrol kartımızın beslemesini vermiş oluyor. Ee, şurada bir şarj lambamız var. Bu şarj lambası D C bara kondansatörlerinin, e, çalışıp çalışmadığını gösteriyor aslında. Şarj olduğunda burada bir kırmızı ışığımız yanıyor. Ee, burada sürücümüzün frenleme direnci girişi var. Ee, biliyorsunuz motor rejeneratif çalıştığında, e, sürücüye enerji gönderir. Ve bu enerji D C baradaki voltajı yükselttiğinden sürücü kendini korumaya alır, hataya geçer. Bunu engellemek için, o fazla enerjiyi sönümlemek için buraya bir direnç bağlanır. Sürücünün modeline göre onun değerleri vardır. Ee, onları bizden öğrenebilirsiniz. Ee, buraya o direnci bağlayıp fazla enerjiyi direnç üzerinde sönümleyebilirsiniz. Motor girişleri, e, U V W fazları, e, yine bu konnektöre bağlanıyor. E, burada faz sırası önemlidir. E, bazen ar-, arıyorlar bizi. E, normal A C motor bağlar gibi bağlamışlar, yani hataya geçiyor sürücü o yüzden. Ee, U kablosu U fazına, V kablosu V fazına, W kablosu da W fazına girişine bağlanması lazım. Bu sıra önemli. Burada toprak terminali var. Toprak kablolarını bu terminale bağlayabiliriz. Ee, sağ tarafta U S B konnektörümüz var. Mini U S B konnektörümüz var. Buradan bilgisayar programıyla bağlanmak için kullanıyoruz ki bilgisayar programımızın adı da Panatherm'dir. Ee, buradaki X üç soketi Safe, Safe Torque Off soketidir. Burada normalde bir tane plug olur. Ee, yani kendi bir soketi vardır üzerinde gelen, default'ta gelen. Ee, o soketi çıkarttığınızda sürücünün ekranında S T yazar veya hataya geçer sürücü. Ee, o soket bypass soketidir aslında. O soketi çıkartmanızın an-, anlamı şudur. Ben orayı soketi çıkarttım, oraya güvenlik ekipmanı bağlayacağım. Yani bir, e, ışık perdesiydi, e, bir sensördü, yani bir, e, güvenlik rölesiydi. E, bir ekipman bağlayacağım demek oluyor aslında. Oraya konektörünü alıp o ekipmanı bağlamanız gerekiyor. Eğer ekipman kullanmayacaksanız da o soketi, kendi üzerine gelen soketi orada olması lazım.
E, R T E X soketlerimiz, portlarımız. E, R T E X dediğimiz gibi iki kablo ile haberleşiyordu. R X yani veri alma ucu, alttaki de T X veriyi gönderme ucu. E, veriyi alma ucuna kontrolcüden T X ucunu, kontrolcüden çıkan sinyali veya bir önceki servodan, eğer bu ikinci servoysa bunun önünde birinci servo varsa birinci servonun çıkışından gelen kabloyu buraya takıyoruz. R X'e takıyoruz. Ee, buradan eğer bu son servoysa, en sondaki servo ise, sürücü ise buradan çıkan kabloyu kontrolcüne giriyoruz. Kontrolcünün girişine giriyoruz. Yani veri alma ucuna giriyoruz, kontrolcünün diğer ucuna giriyoruz. Ama bu son servo değilse, bundan sonra bir servo daha varsa mesela buradaki ucu götürüp diğer servonun şu üstteki girişine takıyoruz. R X girişine takıyoruz. Bu şekilde döngümüzü, haberleşme döngümüzü tamamlamış oluyoruz. Bağlantıdan dediğim gibi yine, e, bir sonraki derste de bahsedeceğim. E, o yüzden çok üzerinde durmuyorum. Burada bir I A konektörümüz var. Bu I A konektörü üzerinde dijital inputlar, outputlar, pulse, e, servonun kendi pulse çıkışı var. Yani motor her döndüğünde bize bir pulse üretiyor. E, o pulse çıkışını alıp herhangi bir yerde, istediğimiz bir yerde kullanabiliriz. E, dijital girişlerde dedik home sensörü, mesela home fonksiyonu, e, şöyle yapılıyor. Home sensörünü siz bu pine konektöre giriyorsunuz. E, home ihtiyacınızı, e, kendi sürücü içerisindeki fonksiyonlarla yapıyorsunuz. O yüzden home sensörü, e, sürücüye giriliyor. E, alarm çıkışı vesaire çıkışları almak isterseniz de, e, yine bu pinleri kullanabilirsiniz. E, program üzerinde yine onlara değineceğiz. Giriş çıkışlarla ilgili okuma, e, fonksiyonları var. Veya alarm bilgisini, sürücüdeki alarm bilgisini koduyla beraber okuyabileceğimiz komutlar var. E, oradan da hata bilgisini okuyabiliriz. Bu harici enkoder girişi. Yani sonu F ile biten modellerde var. E ile biten modellerde yok. Yine şu Safe Torque girişi de sonu F ile biten modellerde var. E ile biten modellerde yok. Şimdi, e, buraya dedik ki harici enkoder veya harici cetvel bağlanabiliyor. E, onun için bağ kullanacağınız zaman yine bu buranın konnektörünü alıp gerekli bağlantıları yapıp, e, sürücüyü de kapalı çevrim moduna alıp kullanabilirsiniz. Burası bizim enko-, e, motor üzerindeki kendi enkoderinin bağlandığı soket. Buraya da enkoder hattımızı bağlayıp, e, servoyu kullanmaya başlayabiliriz artık. E, şurada, e, haberleşme durumunu gösteren, e, iki tane ledimiz var. Bir tanesi C O M ledi, bir tanesi link ledi. Link, e, ledi kablo bağlantısıyla alakalı bir sıkıntı olduğunda olduğun durumu bize bildiriyor aslında. E, C O M ledi de, e, R T E X'in durumuyla alakalı bilgiyi bize veriyor. Bunları yine eğitim üzerinde, e, tekrar geçeriz üzerinden.
E, P L C ve RTEX modül dedik. Şimdi biz burada eğitimde F P sıfır H C otuz iki E diye giden seriyi kullanacağız. F P sıfır H yani kullanacağımız P L C. Bu P L C'nin yanına e, RTEX modül takılarak RTEX servoları kontrol ediyoruz. E, ve P L C'nin yanına sadece en fazla iki tane modül takılabiliyor. Modüllerimizde dört eksenli ve iki eksenli olmak üzere iki çeşit. E, yani iki tane dört takarsak sekiz eksen, e, iki tane sekiz takarsak on altı eksen veya bir sekiz bir dört takarsak da, e, on iki eksen, e, sürme seçeneklerini elde edebiliyoruz. Şimdi RTEX modülümüz dedik dört eksenli ve sekiz eksenli var. Özellikleri aynı, bir tek eksen sayıları farklı. E, neler yapılabiliyor bu modüllerle? E, relatif, absolute ve jog çalışma komutları mevcut gelen kütüphanesinde. Birazdan kütüphaneden de bahsedeceğim. E, bunların haricinde, e, iki eksen ve üç eksen lineer enterpolasyon yapılabiliyor. iki eksen dairesel enterpolasyon, üç eksen spiral enterpolasyon, e, elektronik gear, elektronik clutch ve elektronik kam özellikleri mevcut. E, projeyi açtığınızda RTEX kütüphanesi, e, standart komutların içerisinde yok. Yani RTEX, RTEX komutları standart komutların arasında yok. O yüzden RTEX kütüphanesini projemize dahil ediyoruz. Ondan sonra da kullanmaya başlıyoruz. Bununla ilgili, e, nasıl eklendiği ile alakalı eğitimlerde yine göreceğiz. RTEX ile alakalı, e, anlatacaklarım, yani vereceğim genel bilgiler bu kadar. E, eğitim aşamasında zaten detaylarına ineceğiz. Yani komutları vesaire gördükçe, aşina oldukça siz de, e, daha iyi anlayacaksınız. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. E, sonraki eğitimde görüşmek üzere. İyi günler.